Herkese merhabalar. Almanya'dan e, dayımın W yüz yirmi dördü toplanmak üzere Türkiye'ye geldi. Haziran'a kadar bitmesi planlanıyor. Gördüğünüz gibi e, şu anda ön arka tamponlar, burası ön tampon sökülmüş durumda. Çamurluklar, e, bakalitler sökülmüş durumda. Arka tampon sökülmüş durumda. Gördüğünüz gibi şuradan artık e, yaşının gereği doksan üç model E iki yüz yirmi. Yaşının gereği ufak ufak atmalar olmuş. İçinde koltuklar sökülmüş. Videodan yansıma yapabilir ama tabanında ben e, çürük pas göremedim. E, dayım ilgileniyordu kendisi. E, Almanya'da elinden geldiğince mumlamalarını yapıyordu. Şöyle yansıyor muhtemelen. Aynalar sökülmüş. E iki yüz yirmi yüz elli beygir otomatik. Çürüyen yerleri var. Hastalık bu kirika yerleri ve devamı. Maalesef işte zamana karşı direnmeye çalışsa da sökülünce gün yüzüne çıkmış. Yine e, çamurluk ağızları devamı böyle artık üstüne boya atılsa da atıla atıla gizlenmeye çalışmış ama yine de e, kendini göstermiş. Bu araba Haziran'a kadar bitmesi planlanıyor. Şöyle de arkadan göstereyim. Haziran'a kadar bitmesi planlanıyor ama e, astara kadar soyulacak. Şöyle bagaj içi. Bagaj içinde de çok çürük vesaire göremedim. Sadece far stoplarının orası şu şekilde. Yine şöyle arka tampon bağlantı yerleri e, gördüğünüz gibi şu şekilde. Yaza kadar bitmesi planlanıyor. İnşallah Allah'ın izniyle de bitecek diye umut ediyoruz. Haziran'da da TÜV'e girmesi gerekiyor. Bitmesi gerekiyor. O yüzden ondan dolayı. Bunun öncesinde bir kazası olmuştu. Sağ ön taraftan şaseye kadar resmen hani şu bölgeden şöyle araba korona zamanında üç haftada yapıldı ama tabii ne kadar yaptığı meçhul. O yüzden e, tekrardan sıfırdan komple yapılıyor. Ön tarafta zaten şu tampon demiri gördüğünüz gibi içe doğru eğik. Kaputta bir oturmama var. Arabanın e, ben kaza fotoğraflarını koyacağım videoya. Sağ tarafı zaten yere bakıyor. E, dikkatli videoda ne kadar anlaşılıyor ama yere bakar düzeyde.
Kaza fotoğraflarını da ben koyacağım tekrardan. Ee, söyleyeyim. Ona göre bittiğinde karşılaştırırız. Bu da dört yüz on binde orijinal, e, orijinal kilometresi. Yine şuralarda da aynı şekilde çürükler var. Bitince inşallah astara kadar soyulup tekrardan boyandıktan sonra orijinalce toplanıp e, gün yüzüne tekrardan yollara dönecek. Bir otuz sene daha görevini yapacak inşallah. İyi günler diliyorum.